Doğu Bilgeliğine hoş geldin. Bu videoda şimdiki anın sessizliğini birlikte keşfedeceğiz. Zihnin gürültüsü durduğunda gerçek benliğin fısıltılarını duymaya başlarsın. Şimdi sadece rahat bir nefes al ve dinlemeye başla. An nedir? Doğu bilgeliğine göre gerçeklik. Doğu felsefelerine göre an, zamanın bir kesiti değildir. An, varoluşun kalbidir. Tüm deneyimler, tüm düşünceler, tüm duygular bu anın içinden doğar. Zen ustaları şöyle der: Geçmiş bir hafıza, gelecek bir hayaldir. Gerçek olan yalnızca şimdi olandır. Taoist bilgelikse der ki, Tao sadece şimdi akar. Akış geçmişten yük almaz, gelecekten beklenti taşımaz. Bu yüzden an, özgürlüğün kapısıdır. Mindfulness, çoğu kişinin sandığı gibi sadece meditasyon oturmak değildir. Bu, Doğu bilgeliğinde çok daha derin bir anlam taşır. Düşünceleri izlemek, duyguları zorlamadan kabul etmek, bedenin verdiği sinyalleri dinlemek, nefesin doğal ritmine teslim olmak. Bilinçli farkındalık, zihnin seni sürüklemesini bırakıp kendi merkezine geri dönmektir. Zihnin gürültüsünü susturmak. Zihnin sesi bazen bir fırtına gibidir. Hiç durmadan konuşur, korkular üretir, hikayeler anlatır. Ama bir gerçek var. Zihin sustuğunda özün konuşur. Doğu'nun kadim öğretileri, insanın içsel merkezine döndüğünde derin bir berraklığın ortaya çıktığını söyler. Bu berraklıkta kaygı çözülür, huzur yükselir. Bilgelik kendi kendine açığa çıkar. Anda kalmak için basit bir uygulama. Şimdi seninle kısa ve kolay bir uygulama yapalım. bir. Burnundan yavaşça nefes al. iki. Nefesin göğsündeki ve karnındaki hafif hareketi hisset. üç. Nefesi verirken vücudundaki tüm gerginliğin akıp gittiğini hayal et.
dört. Şu soruyu içinden sessizce sor. Şu anda ne yaşıyorum? Zihin hemen cevap vermeye çalışsa bile sen sadece nefesine ve bedenindeki hisse geri dön. Anda kaldıkça hayat değişir. Şimdiki an hayatın gizli kapısıdır. Ne geçmişin yükü ne de geleceğin kaygısı. Sadece burası ve sadece şu an. Unutma, anda kalan kişi yaşamın gerçek melodisini duyar. Doğu Bilgeliği yolculuğunda birlikte yürümeye devam edeceğiz. Abone olmayı, bu videoyu desteklemeyi ve yolculuğa katılmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.